Bakalım gelecek yıl kim şampiyon olacak dedik ya, darısı bizim başımıza.
Orta yapıyor Cemre Şenol. Mehmet gol mü vuruyor, savunmadan döndü. Cemre vuruyor ve gol. Şenol golün sahibi. Ve Beşiktaş karşılaşmanın son anlarında bitime üç dakika kala Şenol'la bir sıfırlık üstünlüğü elde etti. Dakika seksen yedi karşılaşmada gol Şenol, Beşiktaş bir, Sarıyer sıfır.
Beşiktaş klasiği bu maç için de geçerli oldu. Yine son beş dakikaya sıkışan bir gol var.
beş, son beş dakikaya sıkışan bir gol var gerçi ama bu gole ulaşmak için harcanan çaba, emek var.
Tabii.
Belki de şans liyakati izliyor Sayın Okyay.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet.
Şans ya da sabırlı bir çalışmanın, mücadelenin sonucu ne olursa olsun sonuçta
Tabii, tabii. Bir de son düdük çalana kadar Beşiktaş takımı oyunu bırakmıyor. Bu, bu da, bu da çok önemli. Ben son on beş dakikada Beşiktaş ağırlıklı oynanacak diye bir tahminde bulunmuştum. O dakikadan bu yana da Beşiktaş hep gol aradı.
sonuç olarak sevgili seyirciler, siyah beyazlılar taraftarlarını sevince boğan golü seksen yedinci dakikada Sarıyer ceza alanında yaşanan karambol sonrasında Şenol'la buldular. Sarıyer atağı sürüyor. Gol demek zaten biraz da şans. Mehmet golü bulabilirdi, savunmadan döndü. Sonrasında Cemre golün sahibi olabilecekti. O da savunmadan döndü. Gol demek ki işte e, görüntüde izliyorsunuz.
Şenol'a nasipmiş.
Şenol'a nasipmiş. Dakika seksen yedi, Beşiktaş bir, Sarıyer sıfır. Tribünler bir anda bu golü bekliyormuşçasına rengarenk oluverdi tekrar. Şampiyonada bu gol yakışırdı. Şimdi Şenol geri pasında kalecisi Bako. Siyah beyazlı tribünler kıpır kıpır. Oyun alanının kenarında görev yapan gazeteciler, çok sayıda kalabalık var. Feyyaz, Feridun'la mücadelede Feyyaz. Yaşar'dan da sıyrılıyor top, hala Feyyaz'da, içeride Mehmet var. Ve köşe atışı. Yaşar'a çarpan top dışarıda. Beşiktaş korner kullanacak. Rıza gidiyor topun başına. Artık son bir dakika karşılaşmada.
Beşiktaş'ın maç öncesi iki tane amacı vardı. Bir tanesi yenilmezliğini korumak, bir tanesi de bu maçı kazanmak. İki amacına birden ulaştı ve şampiyon oldu. Ee, denilecek tek şey var, futbolcuların hepsinin ayaklarına sağlık.